E, doksan bin şehidimiz mi vardır? Hayır. Çünkü e, Genelkurmay'ın bu konudaki, yani Harp Encümeni'nin resmi açıklaması otuz üç bindir. Şehit sayısı otuz üç bindir. Çünkü biz e, çeşitli sebeplerle bazı sayıları yükseltiriz, olayları abartırız. Askerlerin söylediği Sarıkamış Harekatı, harekat planı nasıl bir plandır? Mükemmel bir plandır diyorlar şu anda.
Evet.
Ama bazı hatalar yüzünden ki, ki en büyük hata, kusura bakma senin neyin enişten sayılı Hafız Hakkı Paşa'dır. Hafız Hakkı Paşa eğer e, onuncu Kolordu Komutanı, o zaman Albay Hafız Hakkı Bey harekatın ikinci gününde kaçan bir Rus müfrezesini takip edip peşine düşmeseydi ve harekat planının canını okumasaydı Sarıkamış böyle olmazdı.
Olmaz.
Ama başarılı olsaydık orada çok önemli bir zafer olurdu ve çok şeyi değiştirirdi.
Çok çok.